Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomda buzağı yapımına başlıyorum. Sizlerden gelen talepler doğrultusunda, yoksa çok tarifi vardı, çekmeyecektim ama sizlerden gelen talepler üzerine çekme kararı aldım. Beyaz ip kullanacağım. Beyazımın pırlanta kullanıyorum. Siyahını benekler için kullanacağım. O da elimde alize koton var. Ayaklarının tabanı için Yarnat cinsin kahverengisini kullanacağım. Kulağının içindeki pembelikler için Loren Natural Baby kullanacağım. Ayrıca burnu içinde onu kullanmış olacağım. Boynuzları için bu ipimi kullanacağım. Çan ve boynundaki yuları içerisinde bu renk iplerimi kullanmış olacağım. Gözlerim 12 milim değil sanırım, 12 milimden bir tık büyük olanı. Bunları kullanmış olacağım ve bu şekilde buzağımızı tamamlayacağız inşallah. Şimdi ben ayaklarının ön ayak ve arka ayak olarak birer çiftini ördüm. Diğer çiftlerini de sizinle birlikte örmeye başlıyoruz. Şimdi kahverengi ipimi alıyorum. Kahverengi iple ilk başta sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkayı gene şöyle, belki ilk başlayanlar bu videomu izleyecektir. Şöyle basit bir şekilde göstereyim. Sihirli halkamı yapıyorum. Ayrıca kullandığım tığ da Schumann'ın tığı 2.2 olan tığdır. Sihirli halkamın içerisine 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaptım. Halkamı birleştiriyorum ve CC yöntemiyle birleştiriyorum. Artık terimleri de bir önceki videomda terimlerin, harflerin ne olduğunu anlatmıştım sizlere. Oradan da dilerseniz takıldığınız yerlerde izleyebilirsiniz. 6 tane X yaptım. Şimdi 6 tane V yapacağım. Yani her ilmeğe çift batarak bu ikinci sıramı 12 sık iğnede tamamlamış olacağım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Başlangıç yerime geldim. Şimdi yerimi belirlemem gerekiyor. Bir tek bir çift yapacağım. Önce tekimi yapıyorum ben. Sonra yerimi belirliyorum. Daha sonra bir tek bir çift yaparak sıramın sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Çift yaptım. Tek, çift. Bu XV olarak adlandırılıyor. Üçüncü sıramdayım. Tek, çift, tek, çift, tek, çift, tek ve çifte bitirdim. 18 sık iğneye ulaşmış oldum böylelikle. Daha sonra dördüncü sırama geçiyorum. Dördüncü sıramda da ilk önce başta bir ilmek yapıyorum. İki tane tek yapıyorum. İki tane tek yapıyorum ve bir çift yapıyorum. Bu da 2x 1V oluyor. 1 2x yaptım. V'de çift yaptım. Tekrar bunu sıramın sonuna kadar tekrarlayarak devam ediyorum. Yani iki tane tek battım. Bir tane çift yaptım. Sıramın sonunda toplamda 24 tane sık iğnem olmuş olacak. Bu şekilde devam ediyorum. 2 tek, çift, evet. Çiftle de sıramı bitirmiş oldum. Daha sonra 5. sırama geçiyorum. 5. sıramda BLO yapacağım. İlk ilmeği şurada bir CC yaptım. Sonra bakın arka loblardan alarak örüyorum. Bunu toplamda 24 sık iğnem olmuştu. 24 tane BLO yapmış olacağım. Şu şekilde çizgi çıkıyor ortaya.
Sıramın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Bu şekilde BLO'yu bitirmiş oldum. Şimdi tekrardan normal düz örmeye devam ediyorum. Ve yani şu 5. sırayı yaptık. 6 ve 8. sıralarda dahil olmak üzere 2 sıra 24 sık iğneyi düz bir şekilde öreceğim. 8. sıramı da 24 sık iğne olarak düz bir şekilde ördüm. Son ilmeğime geldim. Renk değiştiriyorum. Şimdi beyaz renge geçiş yapacağım. Şu şekilde beyaz renge geçiş yaptım. Bir de zincir çektim. Daha sonra 9. sıramda beyaz ipimle BLO yapacağım. Yani arka ilmeklerden alarak bu şekilde beyaz iple 24 sık iğnemi örmüş olacağım. Arka ilmeklerden alarak bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. 9. sıramda BLO'yu yaptım. Şimdi 10. sırama geliyorum. 10. sıradan 20. sırama kadar düz arttırma ve eksiltme yapmadan 24 sık iğneyi öreceğim. 20. sırama kadar. Evet, 20. sıraya kadar 24 sık iğneyi düz bir şekilde ördüm. Arttırma ve eksiltme yapmadan. Şu kısmını kapatmıyorum. İpi birazcık uzun kesiyorum. Gövdeye birleştirme yaptığımız zaman buralardan birkaç ilmek örmemiz gerekebilir. O yüzden kapatmasını yapmıyorum. Şimdi diğer arka bacağın yapılışına geçiyorum. Arka bacağın yapılışı da 5, yani aynı şekilde şöyle diyeyim, 8. sıraya kadar devam edeceğim örmeye. Sihirli halka ile başlıyorum. 6, 12, 18'i 24 yapıyorum. Daha sonra 5. sırada BLO yapacağım. 8. sıraya kadar öreceğim. 9. sırada renk değiştireceğim. Ön bacakta yaptığımız gibi aynı şekilde kahverengi olan kısmını bu şekilde bitirmiş oldum. Daha sonra 9. sıraya geldim. 9. sıramda renk değiştiriyorum. Beyaz ipe geçiş yapıyorum. Beyaz ipe geçişimi yaptım. Bir zincir çekiyorum. İpimin katları açıldı. Evet, bir zincir çektim. Daha sonrasında burayı BLO olarak yapıyorum. Devam ediyorum 9. sırada BLO yapmaya.
Bu şekilde sıramın sonuna kadar BLO yaparak devam edeceğim. 24 sık iğnemi. Rengi değiştirdim. 9. sırada BLO'yu yaptım. 24 sık iğnem var. 24 sık iğnemi 15. sıraya kadar düz bir şekilde devam edeceğim. Arttırma ve eksiltme yapmayacağım. 15. sıraya kadar düz bir şekilde ördüm 24 sık iğneyi. Şimdi bir diğer arka bacakta yaparken ilk önce 16 tane sık iğne yaptım. 4 tane V yaptım. Yani 4 ilmeğe çift battım. Daha sonrasında kalan 4 sık iğnemi de düz bir şekilde örerek 28 sık iğneye ulaştım. Şimdi diğerinde tam tersinden başlayarak gideceğim. Bunda da ilk önce 4 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4 tane sık iğne yaptım. Daha sonra 4 tane V yapıyorum. Yani 4 ilmeğe hepsine çift batıyorum. İkinciye battım. Üçüncü çiftimi yapıyorum. Üçüncü çifti yaptım. Şu şekilde bir arka ayağının çıkıntı kısmı olmuş oluyor. Geriye kalan 16 sık iğnemi düz bir şekilde öreceğim ve 28 sık iğneye ulaşacak. 17. sırada da 28 sık iğne olarak düz bir şekilde öreceğim. 7. sırayı 28 sık iğne olarak düz bir şekilde ördüm. Arttırma ve eksiltme yapmadan. Şimdi 18. sıramda ilk ördüğümde azaltma yapacağım. Arttırma yaptığım yerde yani 16 tane sık iğneyi örüyorum. Tekrar bu artırma yaptığım yere geldiğim zaman oradan 4 tane peş peşe eksiltme yapıyorum. Daha sonra 4 tane sık iğne kalıyor. Onu da düz örerek tekrar 24 sık iğneye geri düşüyorum. Bu diğer bacakta da bu sefer bunun tersini yapıyorum. 4 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Şu artırma yaptığım yerde 4 tane azaltma yapıyorum peş peşe ön ilmeklerden alarak. Birinci azaltmamı yaptım. İkinci azaltmamı yapıyorum. Üçüncü azaltmamı yaptım.
Ve dördüncü azaltmamı yapıyorum. Buradan geriye 16 tane sık iğnem kalıyor. Onu da düz bir şekilde devam ediyorum örmeye. Daha sonra 19 ve 20. sıralarımı 24 sık iğne olarak arttırma ve eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğim. Arka bacağı da bu şekilde bitirmiş oldum. 20. sırada 24 sık iğne ile gene aynı şekilde bu kısmını kapatmasını yapmıyorum. Gövdesinde birleştirme yaparken birkaç sık iğne yapmamız gerekebilir. O yüzden ipimi biraz uzun kesiyorum. Ayrıca da şöyle içerisine bir plastik yerleştiriyorum. Yoğurt kabı olabilir, peynir kabı olabilir. Varsa elinizde ayakkabı kalıplarından olabilir. Altı düz durabilmesi için bu şekilde içerisine kesmiş olduğum plastikleri yerleştiriyorum. Ve böylelikle de bacak yapımını bitirmiş oluyorum. Bacaklarımızı bu şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda gövde yapılışını göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederim.